Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bayat ekmek değerlendirme bir tarifim olacak. Gerçekten çok lezzetli bir tarif ve çok doyurucu ve çok bereketli bir tarif. Ayrıca çok da pratik. Neyse, sizi bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle bayat ekmeklerimizi bu şekilde küçük küçük doğruyoruz. Ekmeklerimizi doğrarken burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, benim bayat ekmeklerim gördüğünüz gibi çeşit çeşitti. Her renk vardı. Evet, tüm bayat ekmeklerimizi bu şekilde doğradık ve şimdi sosunu hazırlamaya geçiyoruz. Bunun için ekmeğine göre sos malzeme miktarı değişebiliyor arkadaşlar. Benim ekmeklerime göre ben 3 tane yumurta kırdım. Yarım çay bardağı da süt koydum. Aynı şekilde göz kararı da tuz ekledim. Ve bütün malzemeleri bu şekilde karıştırıyoruz ve ekmeklerin üzerine bu şekilde döküyoruz. Daha sonra bütün ekmekleri bu şekilde karıştırıyoruz ki bütün ekmekler sosta ıslansın. Karıştırdığımız ekmeklerimizi düz bir tepsiye yerleştiriyoruz. Tepsinin boyutu ekmeklerin miktarına göre değişebiliyor arkadaşlar. Ben orta boy tepsi kullandım. Burada benim sonradan aklıma geldi arkadaşlar. Normalde beyaz peynirini sosa karıştırıyorduk ama ben burada unuttum. Ve sonradan aklıma geldiği için tepsinin üzerinde bu şekilde elimle ufalıyorum. Mutfakta çareler tükenmez tabii ki. Peynirin miktarı çok fazla değil arkadaşlar. Benim kahvaltıdan kalan peynirlerim vardı. Onları kullandım. 50 gram peynir yeterli olacaktır. Çok fazla olmasına gerek yok. Üzerine de bu şekilde tereyağı rendeliyorum. 50 gram tereyağı yeterli olacaktır. Evet, tereyağını rendeledikten sonra şimdi kaşar peyniri serpiyorum. Dediğim gibi kaşar peyniri de bütün ekmeklerin üzerine örtecek kadar kullanmanız yeterli olacaktır. Evet, kaşarlarımı da serptim ve şimdi 180 derece ısınmış fırına gönderiyorum. Kaşarların üzeri kızarana kadar pişmesi yeterli olacaktır. Evet, ekmek böreğim fırından çıktı ve şimdi...
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kahvaltı tarifim hazır. Gayet güzel görünüyor ama şu an çok sıcak. Zaten sıcak sıcak yemenizi tavsiye ediyorum. Ben de şimdi sıcak sıcak hemen tadına bakacağım sizi bekletmeden. Ama görünüşe bakar mısınız? Hem çok güzel görünüyor hem de şöyle yaparlar ya, şöyle çıtır çıtır, bakın sese.
Üstü çıtır çıtır, içi yumuşacık pamuk gibi ve o tereyağının verdiği lezzet. Dilerseniz bu tarifi zenginleştirebilirsiniz. Evdeki malzemelere göre kullanmak istedim ben. Fazla malzeme gerektirmeden evde ne varsa onu göstermek istedim. Dilerseniz otlarla veya çeşitli peynirlerle, sucuktu, pastırma falan çok yakışır mesela. Onlarla da zenginleştirebilirsiniz. Bu tarifi bana sevgili yengem verdi. Buradan ona sevgilerimi göndermek istiyorum. Kendisi zeytinyağı kullanıyordu ama ben tereyağı kullanmayı tercih ettim. Sizin için hemen şimdi kesip tadına bakacağım. Soğutmadan sıcak sıcak hemen şöyle tadına bakacağım. Bir de biz bunu kendi yöresel kahvaltılık tarifimiz olan dövmeç de yaparız. Ama biz tavada yağda çevirerek ve üzerine sadece yumurta kırarak yaparız. Şöyle hemen sizin için. Bismillahirrahmanirrahim. Kaşardan çok içindeki beyaz peynirin verdiği lezzeti anlatamam size. Çok güzel. Çayla süper olur bu ya. Harika. Ben videoyu kapatıp hemen yanına çay koyacağım ve çayla birlikte içeceğim bunu. Harika bir şey olmuş. İnanılmaz lezzetli bir şey olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem de çok ekonomik bir tarif ve bayat ekmeklerimizi de bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz. Ama çok da doyurucu. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte bayat ekmeklerimizi değerlendirebileceğimiz bir tarif paylaştım. Gerçekten çok lezzetli ve yapılmaya değer bir tarif. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle yapın ve mutlaka çayın yanında yapın. Çok yakışacaktır. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.